Merhaba Knight severler. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Ardemia'dayız ve Ardemia'da peki ne yapacağız? Bir saat boyunca Megantor farmlayacağız. Hepimizin sevdiği ve bildiği Ardemia slotu. Herkes bir defa uğramıştır. Çok güzel bir slot olacağını düşünüyorum. Ondan dolayı bir saat videosunu çekmek istedim. Evet, lafı uzatmadan slota geçelim. Slota geçmeden önce çarımız şu anda STR Battle Price olmakta ve hatırı sayılır bir çar. Üstünde R9 Fabric Set ve elinde R9 Hellbreaker mevcut. Takıları da Warrior Earring'le Diamond Ring ve SAS Amulet of Curse'ümüz de mevcut. Hepsi artı 3 olmak durumunda ve AP'miz, düz AP'miz 2K civarında. Çok deli dehşet hasarlar çıkartan bir hatırı sayılır bir çarımız. Bu çarımızda farm yapacağız. Megantor slotu ise bize boost ve boost türevleri atan bir slot. Ezik boost da atmakta ve ayrıyetten çöp drop'u da mevcut. Evet dostlarım, slot hiçbir Noah artışı bulunmadığınızda ise, yani üstünüzde hiçbir artı Noah veren efektiniz yoksa ve DC Premium'unuz varsa slot size 1.100K ile 1.200K arası bir coin atacaktır. Eğer buslarınızı artı 3 ve artı 6 Noah şeklinde alırsanız, yani artı 9 bir Noah artışınız olduğunda slot size 1200 ve 1300 arası bir coin atacaktır. Onun dışında Hyper Noah SC'mizi bastığımızda ise slot bize 2K'ya yakın bir coin atıyor. 2.5 arası değişmekte. Çünkü %20 bir coin artışımız mevcut. %120 pardon. DC ile aldığımız için zaten 100 1K. Biz de %100 Noah artışı aldık. 2K'ya çıkıyor. Böylelikle çok güzel 2-2.5K arası bir Noah artışı alıyorsunuz. Şu an üzerimizde DC Premium ve artı %100 basılı. Bir saat buraya döneceğiz. Hemen notlarımızı alalım. Saatimiz 11.40. 12.40'da bitecek. Ben gerekli bütün notları aldım. Videonun sonunda kaç tane slot kestiğimizi, kaç saat durduğumuzu, kaç tane buz alabildiysek onları, kaç tane hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım. Bir saat buradayız. Yeniye açmayı umuyorum ama yeniye nasıl açarım? Darlarlar mı, darlamazlar mı hiç bilgim yok. Bufflarımızı basalım. Şu anda 3.5K AP'ye kadar çıkıyor çarımızın. Şu an slota tek atıyoruz. Neredeyse muazzam bir şekilde, rahat bir şekilde dönüyoruz slotu. Bizi darlamazlarsa çok güzel olur. Bir saat burada darlanmadan durabileceğimizi sanmıyorum ama illa baskına gelirler. Zaten aşağıda farm atıyorlardı. Şurada onlar gelip bir darlarsa onlar darlar gibi duruyor. Şu an Ardemia zaten biraz boş. Rahat rahat iki slotu birlikte döneceğimize inanıyorum. Ben şimdilik buraya Geniye'ye bırakacağım. Tek slot haline döneceğim. Arada iki slota döneceğim. Bakalım ne kadar bir kazancımız olacak. Birlikte görelim. Derken bir ezik yan buz, pardon, yan buz drop'u aldık. Bakalım bu burada dursun. Bir saatin sonunda ne kadar almışız hep birlikte görelim. Bir saatin sonunda görüşürüz. Geniye'ye koydum. Geniye burada dursun. Bakalım getirimiz ne olmuş. Hadi videonun sonuna geçelim.
Evet dostlarım, bir saatlik farmın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şu anda sonundayız ve Ardemia'nın kapısındayız ve bir saatin hesap vakti. Bakalım neler kasmışız, hep birlikte bakalım. Bir saatin içinde 1.8M, 7 tane buz, 6 adet ezik buz, 4 adet HP yan buz, 4 adet de bu scroll'un ismini telaffuz edemiyorum. 4 adet yan buz, 9 adet elemental scroll, 1 adet dex, 4 adet int, 1 adet magic ve 2 tane STR kazmışız. Bunları totalde toplamı da 40M bir kazanç bırakıyor. Normal satarsak şunu satabileceğimizi sanmıyorum. Bunun hani 40M'e yakın bir kazancımız var mevcut bir saat içinde. Çok güzel bir kazanç. Bir saat içinde o kadar darladılar ki beni. İtemlerin videolarını satarken çekmiştim fakat kayıt bozulmuş. Ondan dolayı koyamadım. Evet dostlarım, bir saatlik Ardemia farmı bu kadardı. Videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Vakit ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepiniz seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.